Anılar hepinize selamlar. Günlük hayatınızda giyip, çip, kullanabileceğiniz şahane bir panço kap modeli getirdim sizler için. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. Vücut hatlarınızı belli etmez. E, şahane bir lokusu var. Kumaşımızda pamuk ve krep kullanılmıştır. Kazaya desenli bir kumaş. Dilerseniz önü açık, dilerseniz önü kapalı olarak, çıt olarak kullanabilirsiniz. Yine kollarında da bir çıt çıt detayı var. Şöyle açılıp kapanabilen. Omuzlarında, önünde ve ceplerinde deri maç kullanılmıştır. Kapşonlu bir ürün. Renk seçeneklerim vizo, antresik gül becerimdeki siyah rengimiz mevcut. Şöyle isterseniz ürünü kapalı olarak da göstereyim. Standart kalıp mıydı gülüm? Evet. Standart kalıp bol bezik, vücut hatlarınızı belli edilecek bir model. Ee, şöyle duruşunu göstereyim. Kalıbımız oldukça rahat bir kalıp. 38'den 50 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyoruz. Thank you